Bugün teknoloji dünyasının kalbinde bulunan ve adeta inovasyonun merkezi haline gelmiş bir yerden bahsedeceğiz. Silikon Vadisi. Silikon Vadisi sadece bir yer değil, aynı zamanda teknoloji, yenilik ve girişimcilik dünyasının simgesi haline gelmiş bir bölgedir. Gelin, hep birlikte burayı inceleyelim. Peki, Silikon Vadisi nasıl bu kadar güçlü bir inovasyon merkezi haline geldi? Her şey bin dokuz yüz otuzlarda Stanford Üniversitesi'nin kurucusu Terman'ın girişimcilere destek vermesiyle başladı. bin dokuz yüz yetmişlerde silikon çip teknolojisi geliştirilince teknoloji odaklı girişimlerin merkezi olmaya başladı. Silikon Vadisi birçok büyük ve tanınmış teknoloji şirketlerine ev sahipliği yapıyor. Bunların bazıları ise şunlardır.
Apple, Meta, Tesla, Google.
Burada kurulan şirketler sadece finansal değil, kültürel anlamda da büyük bir etki yarattı. Bu şirketlerin her biri dünyayı değiştiren teknolojiler geliştirdi. Silikon Vadisi, girişimcilere yönelik sağladığı destekle dikkat çekiyor. Yatırımcılar, yeni girişimlere yatırım yaparak büyümelerine yardımcı oluyor. Bölgedeki iş etkinlikleri, mentorluk programları ve yatırım fonları girişimcilerin başarıya ulaşmalarını sağlayan önemli unsurlardır. Silikon Vadisi'nin etkisi sadece Amerika ile sınırlı değil, dünya çapında girişimcilik, teknoloji ve iş dünyasına yön veriyor. Yapay zeka, biyoteknoloji ve sürdürülebilir enerji gibi alanlarda geleceğin teknolojileri burada şekilleniyor. Silikon Vadisi sadece bir teknoloji merkezi değil, aynı zamanda bir hayal gücü ve yenilik üssüdür. Dünya çapında girişimcilere ve teknoloji meraklılarına ilham veren bir yerdir. Bugün sizlere Silikon Vadisi hakkında kısa bilgiler verdik. Sizce Silikon Vadisi'nin geleceği nasıl şekillenecek? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.